dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Arkadaşlar yaklaşık on beş kez gir tuşuna baktıktan sonra arkadaşlar şimdi çıkıyoruz.
Arkadaşlar şimdi çıkıyorsunuz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz yirmi iki taş.
Oo, oo arkadaşlar. yüz yirmi iki tay.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yirmi iki taş gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yalan değil arkadaşlar, yüz yirmi iki taş gelmiş.
dokuz binde şey gelmiş.
Arkadaşlar dokuz bin beş yüz yakın ise altın gel-, gerçi altınımız vardı arkadaşlar. yüz yirmi iki taş geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kodu deneyin arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Play Store sadece onu kopyalıyorsunuz ama yapıştırmıyorsunuz arkadaşlar. O sadece cihazda kopyalı kalıyor.
Evet arkadaşlar, o sayfaya size taş olarak geri geliyor arkadaşlar. Give söylediğim gibi G büyük, I küçük, V büyük, E küçük arkadaşlar. Give M küçük iki nokta arkadaşlar yüz yirmi iki tas. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz yirmi iki taşımız geldi.
yüz yirmi iki taşımız geldi arkadaşlar.
Arkadaşlar sizden tam elli like istiyoruz. Bu videoya elli like gelsin. Kanalımıza elli abone olsun arkadaşlar. Size tam tamına üç yüz altmış taşlık kodlar göstereceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere.